Arkadaşlar bugün Minecraft'ın en ölümcül yaratık turnuvasına katıldık ve eğer kazanırsak bir milyon elmas kazanacağız beyler. Fakirlikten kurtulmamızın tek yolu bu turnuvayı kazanmak.
Harbi mi lan? Nerede bir milyon elmas?
Zengin olacağız zengin.
Vallahi zengin olacağız. Neyse beyler gelin. Şimdi merhaba hanımefendi, bizim yirmi beş e, paramız var da bize ne olur birkaç şöyle zırhtır ne bileyim bir şey verin artık bize. Oha burada yay alabiliyoruz. Oha ver. Yay aldım da beyler ok alamadım. Aha, ne olur ok ver la.
Ben de ok alayım.
Oh bu ne lan? Oha.
Emirhan al bunlar.
Oh ver tamam eyvallah be.
Sende kalsın.
Beyler beyler alın lan, bende de biraz para var. Siz şimdi fakirsinizdir. Alın size para.
Oh ver ver. Oğlum seksen yürü git.
O.
Ay benim o. Ha, ay.
Bende var oğlum zaten.
Lan oğlum siz ne kadar zengin bir şey çıktınız lan.
Al.
Merhabalar hanımefendi, yine ben geldim. Biraz ok alacağım da sizden. <laughs> Biraz da şuradan arkadaşlar. Oha beyler can aldım kendimize ve bir tane daha hasar iksiri aldım. Şimdi canımız azalınca direkt yanıma geliyorsunuz. Bunu hemen atıyorum altımıza ve canımız yenileniyor. Hadi o zaman başlayalım. Lan bu ne oğlum, dilenciye sadaka mı veriyorsun?
İki tane para oğlum, evet lan.
<laughs> Neyse hadi gelin be. Beyler başladı. Vallahi turnuva başladı.
Lan ne oluyor?
Bir dakika.
Oğlum vurun vurun lan.
Allah kaçın. Kaç. Allah Allah sana.
Mahlukatlar.
Al. Vallahi mahlukatlar saldırıyor. Yaratıklar. Oğlum bunlar nasıl iskelet?
Şaplak atıyorum.
Bu ne?
Oğlum tokat atıyor lan bana.
Aa para.
Helal. Bir dakika okluyorum. Pive çekil.
Aa bana vuruyorsun oğlum, git lan.
Çekil pive.
To topişimden vurdun lan, topişimden vurdun.
Pardon pardon. Alın lan. İşte budur. Beyler bir dakika yine geldiler. Allah belanızı versin. Keşke size de yay alsaydık lan. Allah.
Beyler para, para düşüyor, para paraları alın
Para çıkıyor para.
La harbi para mı düşüyor?
ha. Evet evet, evet para düşüyor.
Evet.
Dur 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 bir dakika dur. Ölün lan, öl öl. Oh vallahi para düşüyor içinden, çok iyi. Beyler bunlarla size de yay alabiliriz. Bir dakika. Allah bu sefer farklı. Bu ne oğlum, bunlar nasıl iskelet? Beyler çekilin, iksir atacağım. Yanıma gelin. Allah şunu.
Geldim.
Oha kafasına attım. Lan pive çekil. Allah Allah bize attım. Dur dur.
Aa.
Allah canım azaldı. Bir dakika arkadaşlar. Şuranın tepesine çıkıp onları oklayacağım. Ih, alın lan alın. Aha son iki tane kaldı. Hadi son bir tane.
Aa.
Ve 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 ulan vuramıyorum da.
Öl lan.
Allah Allah biraz sizi okladım beyler.
Ah.
O
Ya oğlum iskelet yerine bana vuruyor bana.
bunlar bitmiyor. Vallahi ayva yedik, bunlar bitmiyor.
Oğlum bu ne lan?
Aa, merhaba hanımefendi. Hanımefendi bana eşya verin. Aa, oğlum burada kılıç satılıyormuş. Kılıç aldım.
Ne?
Hani?
Oğlum vallahi geberdiniz lan, işte şimdi işiniz bitti lan sizin, öyle.
Bana da ver lan, bana da.
İşte bu, biz kılıççıyız lan.
Oğlum kılıç ver lan, okla sopayla dövmeye çalışıyorum bana.
Vallahi beyler beyler aman bak, sürekli birilerini öldürmemiz lazım. Böylece altın alıp yeni yeni eşyalar alabiliriz kendimize. Gebertin, saldırın.
Para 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 paraları topla, paraları.
Ha
Oo,
Emirhan kaç para var?
ölmüyorlar.
oo, boss, boss geldi.
Vallahi ölmüyor. Lan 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 yürü git yürü git git.
Oğlum, oğlum boss geldi.
Ah.
Arkadaşlar yardım edin.
Allah hayır. Bir dakika dur. Hasar iksiri alacağım. Merhaba beyefendi, siz ne satıyorsunuz?
Oyalıyorum.
Oha bunlar da zırh satıyor. Allah. Dur. Al al.
Emirhan kaç para var sende?
Oğlum beş param var.
Oğlum atsana kılıç alalım biz de.
Tamam dur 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 dur. Size de kılıç alacağım ben. Bir saniye. Hı, hı. Tamam ver. Tüm altınlarınızı bana verin beyler.
Al.
Altın ver.
İki var bende.
Al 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 al.
O pive çekil. Şunları ben bir oklayayım şuradan. Hı.
Hıa.
Para düştü, para para.
İşte bu. Lan boss fight mı?
Ama yılan geldi lan.
Yılanlar geldi.
Çabuk.
Allah dur.
Al para, al bir tane daha.
Aldım aldım. Al al al. Al tezgah al.
Bana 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 bana.
Allah pive al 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 attım vallahi attım al al oğlum.
Aa, yılanlar ısırıyor.
Oh geberin lan geber. Al lan Allah'ın belası. Lan oklarım bitmiş, Allah kahretmesin. Al lan al. O beyler biz bu turnuvaya nereden bulaştık? Biz pes mi etsek? Gerçi pes etme yok ki bu turnuvada Allah.
Oğlum bir milyon elmas diyordun ya.
Vallahi bir dakika dur, iksir içeceğim. Oh be canım kendine geldi arkadaşlar. Tamam ne oldu, iyi miyiz?
İyi değiliz oğlum, arkamdan sürü
İyiyiz iyiyiz.
Oğlum hepsi piveyi kovalıyor ulan.
geliyor lan.
Alın lan al lan al. Hı, al.
Değil mi? Yoksa bırtladın mı lan ona, onun kokusunu mu yedin?
Hı. Lan hiçbir şey yapmadım oğlum lan, vurun şunlara.
Vallahi Allah oğlum geber lan.
Aa ölüyorum.
Geber, dikkat dikkat. Oğlum hayvan gibi saldırıyor. Gerçi yılanlar bir hayvan zaten. Tamam beyler canım çok az. Tamam.
Benim de.
Can lazım.
İlk turnuvayı kazandık sanırım.
Al al al.
Ver ver oğlum ver lan.
Al bak bun-, bunlar çıktı, bunlara.
Ne yapıyor bu, ne? He, ok mu? Ver.
Al sen de bunları al.
Bir dakika.
Al para para.
Oha bayağı altınımız oldu lan. Tamam çok iyi. Beyler ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Vallahi bize çok daha fazla altın lazım. Allah kahretmesin ya. O zaman zırh mı?
Oğlum zırh, zırh alamıyoruz mu zırh?
Vallahi paramız yetmiyor. Bir dakika ya. Beyler buralarda altın arayalım. Burada kesin bir şeyler vardı.
Lan lan Emirhan oğlum gel buraya gel buraya gel.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Burada oğlum zengin olduk lan, gelin lan gel gelin.
Oğlum nasıl lan zengin? Oha lan nerede?
Toplayın beyler beyler toplayın toplayın,
Allah oğlum.
Oha.
zengin olduk.
Vallahi biz bunları nasıl görmedik?
Para.
Abo çok iyi beyler. elli dokuz param var, elli dokuz.
Oha. on bir var
Size?
Bende on üç var lan.
bende.
Kaç?
on bir.
on üç.
Hepsini siz bana verin, ben çok güzel şeyler alacağım. Hiç, siz hiç merak etmeyin.
Al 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 attım al.
<laughs> Ver ver.
Oğlum.
O, oğlum ver lan.
Şş, oğlum bak dolandırma beni ha.
Ver lan. Ver. Oklarım.
Ta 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 ta.
Oklarım. Ver. Ha, tamam. Lan lan ver lan. Bibe ver oğlum oklarım.
<laughs> Tamam al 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 al.
Oklar.
Tamam al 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 al.
Ha, ha, tamam. Bak
Ver lan,
Verdim verdim.
yürü git. Dur dur.
ver lan, ver.
Dur bekle. Çok güzel şeyler alacağım şimdi size.
Tamam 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 hadi. Sen de bizi al ama.
Arkadaşlar çok güzel baltalar, kılıçlar alabiliyorum. Ulan beyler vallahi şeytan diyor git kendine en iyi kılıçtan al da.
Lan. Hey, bize varız.
Ne yapsam?
E biz?
Bilmiyorum ki, kararsız kaldım.
Biz aç mı kalalım ya burada?
Biz biz yemeyelim mi?
Ulan Ulan tamam hadi alıyorum, hepinizi alıyorum. Vallahi yetmedi.
Ne?
Birisine dandik bir kılıcı aldım.
Lan.
Vallahi beyler bak şimdi bak bu güzel bir balta değil mi?
Oha! Heh.
Bu da dandik olan. Şimdi deve cüce oynayacağız.
Evet.
Evet bakalım dandik kime gelecek.
Tamam.
Şimdi hazırsanız deve cüce cüce deve cüce deve cüce cüce.
Tamam.
Aha Tekza.
Aa!
Allah dandik kılıç senin.
<chuckles> U a
Pive
Ya abi ya.
a a a a a.
oğlum yürü git yürü git. Hayır.
Ya yürü git.
Tamam tamam tamam.
Bak çalmayı aklının ucundan bile düşürme bak.
Ver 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 ver.
Git yürü git git lan.
Aa!
Oley!
Allah <laughs> helal, tamam.
Yaşasın.
Şimdi beyler vallahi başlıyorum.
Süper baltam var.
Başlıyoruz.
Ah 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 geldiler lan.
Aman diyeyim dikkat edin bakın bu sefer çok daha güçlü bir baltamız var. Oha baltamız ne kadar güzel vuruyor arkadaşlar. Çok iyi vuruyoruz lan.
Oğlum harbiden balta iyiymiş lan. Tek atıyor.
Vallahi bir dakika tezgaha vuracağım.
Ah!
Oh lan dur öleceğim
Aa!
Oğlum.
vallahi öleceğim dur. Gelin lan buraya. Ulan gel lan buraya zombi. Kör lan bu, görmüyor arkadaşlar hiçbir şey. Al lan al geber.
Oğlum arkadan geliyor lan.
Beyler çok iyi bak, iskeletleri iki vuruşta indiriyoruz be. Yürüyün be. Bu balta harbi çok
Oğlum
Benim, benim
iyiymiş.
bayağı güçlü lan.
kılıç çok kötü oğlum ya. Tahta bile daha iyi lan.
<chuckles> Oğlum bu da cebelleşiyor burada ya.
Oğlum sana da alırız yakında. <laughs> Alın lan geberin.
Yazık garibim.
Ölün lan. Oğlum bak bu bir milyonu biz alacağız. Kusura bakmayın ama siz artık fosilleşmişsiniz kardeşim. Biz hak ediyoruz bunu ya.
Oğlum bunlar çok çoğalıyor lan.
Oğlum bir şey olmaz Pive. Biz daha güçlüyüz oğlum bunlardan.
Hı. Doğru bence de.
Hadi yaparsınız beyler, size güveniyorum be. Adamsınız, sizi çok seviyorum be.
Boşuna mı, boşuna mı geldik lan buralara?
Oğlum.
bir milyon doların sahibi biziz lan.
Helal lan. Helal lan. bir milyon dolar sahibi biziz.
Lan oğlum.
Dur dur dur.
Bana niye vur?
<laughs> Dur.
Bana vurun.
Oh oğlum şurada da zombi var. Bu zombiler niye bize gelmiyor lan? Hop ne yapalım lan şimdi sana? E e e.
O, o bence bizden korktu, saklanıyor.
Allah. Beyler okçu iskeletler gelmeye başladı ve bunlar üç vuruşta gidiyor.
Arkadaşlar geliyorlar.
Allah kahretmesin. Vallahi zorlaşmaya başladı. Geber. Hı.
Galiba benim on vuruşta gidiyor arkadaşlar.
Hop. Hop. Baltamın tadına bak.
<chuckles>
Vallahi oha boss fight.
Oy boss mu?
Oo!
Bu ne lan böyle tipsiz kemirgen bir şey.
Oğlum.
Öl lan öl öl.
Timsah oğlum bu.
Beyler öldürürüz bunu.
Öl.
Hadi be yaparız. Oğlum çok sert vuruyor bu arada. Hayır dikkat.
Oha. Aa!
<laughs> Dikkat aman birbirinize vurmayın.
Lan. Lan.
Ve yes kazandık.
Aa!
Lan dur öleceğim.
Aa! Aa!
Öldü. Evet arkadaşlar sonraki tura geçmeden önce beyler gelin bir eşyalarımızı tazeleyelim. Sizde kaç altın var?
Bende çok.
Bende elli altı.
Oha Pive sende.
Bende yetmiş.
Oğlum çok iyi lan, bende de baya var. O zaman kendimize güzel güzel zırhlar falan dizebiliriz bence. Tamam.
Artık o, o baltadan benim de olacak lan.
Oo vay vay vay.
Bak.
Şimdi arkadaşlar ben kendime zincir set çekiyorum vallahi, çünkü canımız gitmeye başladı ucundan.
Ben de aldım artık.
Of be çok güzel oldu setimiz. Şimdi bir karşıya gidelim, karşıdan da birkaç eşyalar alalım. Çok çok güzel, çok güçlü olmaya başlıyoruz be. Artık kimse önümüzde duramayacak. <laughs>
Bir demin hızımızı alamadık da gittim seni de öldürdüm galiba ya.
Oh. Kurt. Oğlum harbiden sen niye beni hayvan gibi öldürüyorsun lan? Vallahi.
Hızımı alamadım, seni canavar sandım.
Neyse sıkıntı etme, ben turnuvaya gizlice tekrar girdim, çaktırma sen ama. Bak kimse çaktırmasın, tamam mı? Ve buraya da köpeğimi koyuyorum.
Evet.
Lan köpeğimi niye koyamıyorum? Köpek.
Köpek.
Lan kurt aldım, kurt. Vallahi koyulmuyor arkadaşlar. Neyse birazcık ok alayım şuradan. Oo bayağı ok aldım, çok iyi be. Oh lan pive.
He.
Lan niye netherite kask aldın oğlum tüm paranla?
Ne bileyim, çok hoşuma gitti, bunu almak istedim ben de.
<chuckles>
<laughs> Vallahi arkadaşlar tabi kafa önemli, doğru, kafayı korumak önemli de şimdi gövde de giderse ayvayı yersin.
Evet.
Neyse o zaman beyler başlıyoruz da oğlum ben bu köpeği niye koyamıyorum köpek? Neyse vallahi başlıyoruz.
Aa, o ne lan?
Allah ne oluyor? Dur köpek al saldır şuna. Aa oğlum örümcek saldırıyor.
Atıl kurt. Atıl kurt.
Atılın. Geber lan geber, Allah belanı versin lan senin. Yürü git geberin. Beyler saldırın saldırın, hünharca saldırın saldır.
Aa.
Ben de okluyorum arkadaşlar zombileri şuradan. Geber lan geber. Hı.
Oh.
İşte bu.
Aha, aha.
Beyler yalnız zırhımız bizi çok
Yardım geldim.
Bu ne oğlum?
iyi koruyor. Valla bu zırhı aldığımız çok iyi oldu.
Oh.
Geberin.
Vay lan.
Ölün lan ölün.
Oğlum para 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 yerden paralar çıkıyor.
Beyler ben merak ediyorum. Bak valla benim takatim azalmaya başlıyor. Ne zaman bitecek bu turnuva?
Ne bileyim oğlum ya.
Daha bence çok var ya.
Harbiden daha çok var sanırım ya.
Bak hala geliyor.
Oha. on üçüncü tura geldik arkadaşlar.
Aa, örümcekler geliyor.
Allah. Hay Tekza dikkat et, ölme ölme, Allah kahretmesin.
Oğlum benim örümcek fobim var ya.
Oğlum başlarım lan fobine, şu an kocaman kafam kadar örümcekler saldırıyor bize.
Lan.
Ha tamam.
Lan para para para.
Şu zombi kaldı.
Oh lan alamadım ya.
Helal lan. Tamam. Ne oldu? Aa lan şurada da zombi varmış.
Burada da var bir tane.
Gel lan buraya. Öl. Öl lan. Oha. Allah. Ne oluyor? Oğlum içime bir sürü Yaratık canlandı.
Lan.
Ölün lan, geberin. Hepinizi öldüreceğiz lan. Vallahi herkesin içine daldım arkadaşlar. Oha. Oğlum zırh beni çok iyi koruyor da umarım zırhı falan kırılmaz arkadaşlar. Vallahi çok fenasal şu anda bir saldırı düzenliyoruz ya adamlara. Alın lan, al.
Para, paralarımı verin lan.
Kırılırsa harbiden bayağı sıkıntı olur ha.
Para para para.
Vallahi oğlum bir milyon istiyoruz lan.
Oh.
O bir milyonu almadan şuradan şuraya gitmiyoruz lan. Alın lan, alın.
Aynen öyle.
Geberin lan pislik örümcekler. Vallahi bu ne oğlum, bunlar mutasyona mı uğramış? Bunlar nasıl zombiler ya?
Evrim geçirmişler.
Tövbe. Ama tabi bir milyon kazanmak için arkadaşlar yani normal zombilerle kapışamazdık.
Oğlum.
Bize böyle mutasyonlu, aa mutasyona gelmiş zombiler lazım. Aa pive kafama geçirdin yani hayvan herif.
Oh,
O
Bu ne?
dur lan dur, boss geliyor oğlum.
Bu ne lan?
Oha bu ne lan?
Bu ne lan?
Oğlum bunlar ne kadar çirkin.
Oğlum.
Aa üzerime
Oğlum.
Oğlum gergedan lan.
koşuyor.
Gergedan lan bu.
Oğlum gergedana bak, yuh. Yürü git. Al lan.
Ah acıdı lan.
Al al geber geber. Aa oğlum harbi çok vuruyor bu ya. Bir dakika oklayacağım ben uzaktan.
At buldum.
Kaçın. Pive pive sana saldırsın, ben
Ah.
Bana geliyor.
oklayacağım. Ha.
Tamam tamam çekil dur dur.
Sen tankla, tamam mı?
Aldım.
Tank görevi gör be.
Tamam aldım üstüme. Aldım üstüme bak bana vuruyor.
Yürü be, çok iyi. Ha oh oh okluyorum.
Oğlum adam ölmek bilmiyor lan.
Vallahi oğlum bu ne, bunun zırhı ne beyler? Biz daha turnuvanın başındaysak sonlarda neler bizi karşılayacak ya acaba? Allah öl. Oh, ölüyor.
Vurun lan. Allah.
Vallahi ölüyor. Öl lan öl. Oh, oh.
Ah. Oy.
Oha.
Öldü.
Oy. Ah.
Oh.
Ah.
Oh be.
Oh.
Ne oldu? Oğlum yeni
Lan ne oldu?
Aa.
arenaya geldik. Allah kahretmesin.
Oha.
Tamam beyler, bu da demek oluyor ki çok iyi ilerliyoruz. Bir dakika arkadaşlar, bayağı para geldi lan bize. Beyler size de geldi mi?
Evet.
Oy gelmez mi oğlum?
Allah, safir balta aldım arkadaşlar.
Oo. Emirhan.
Lan bana hızmız veriyor bu. Bu ne?
Hızlandık.
Bir dakika arkadaşlar, buradan da zırh alalım kendimize. Bir dakika bakalım neler alabiliriz. Oha. Burada netherite netherite zırh var da abi param yetmiyor buna arkadaşlar.
Oy şövalyeye döndüm oğlum.
Neyse.
Al lan al vereyim al al al.
Oh kaç para var lan sende? Oğlum full netherite set olmuş pive.
Al al. Al.
Oo.
Lan lan oğlum altınımı aldın lan.
Lan.
Altınımı ver lan oğlum, ne olur altınımı ver.
Tamam tamam al hadi al hadi al ya.
Ee, aa, eyvallah.
Yetmiyorsa biraz daha vereyim koçum.
Bir de oğlum ver lan.
Bende para bol. Al lan al bak paralar.
O oğlum o
Al al al. Oğlum al.
Oh.
oğlum sana niye bu kadar vermiyor? Yürü git lan mahlukat seksen.
Al.
Yürü git.
Bana ben de ben de.
Tamam tamam, bu kadar bana yeter de artar bile arkadaşlar. Çok güzel zırh alacağım kendime. Beyler bir şey diyeyim mi? Bu turnuvayı kazanmazsak ben hiçbir şey bilmiyorum var ya. Allah.
Harbiden ha.
Oh.
Şövalye olduk resmen. Ben kendime yay da almaya gidiyorum.
Vallahi fena olduk ha.
Çok güzel yay alacağım. <laughs> İşte bu. Çok iyi.
Param bitti.
Oğlum param mı bitti? Nasıl bitebilir oğlum? Oo yay aldım. Ok alıyorum arkadaşlar. Oh ve hala bir sürü param var. Bir dakika. Merhaba köylü kardeş. Oh buradan da arkadaşlar altın elma alacağım bir tane ve bir tane de ölmeme totemi alıyorum. Tamam, benden iyisi yok beyler. Oha bir sürü anında hasar iksiri de aldım arkadaşlar. O kadar güçlüyüm ki şu anda kimse önümde duramaz beyler. Allah be.
Kimin sayesinde?
Yanlışlıkla bize atma da.
Oğlum pive sen var ya adamsın adam. Böyle Vah yani. Ha?
Evet evet teşekkürler, ne demek ne demek.
Teşekkür ederim. Büt- bütün paramı sizinle paylaştım çünkü ben paylaşmayı severim.
Vallahi ya ne kadar cömert bir insansın sen ya.
Evet evet.
Ne kadar iyi bir insansın.
Biz paylaşmadık mı?
Neyse dur.
Oh.
Beyler o zaman hazırsanız başlıyoruz be. Vallahi
Hadi
Hazırız.
arkadaşlar bir dakika şu yayı da şuraya koyayım.
bakalım.
Şöyle tamam ve başlıyoruz arkadaşlar. Oha, yeni arenada ilk fight'ımızı atıyoruz.
Oh. Bu ne lan?
Oha, patlatıyoruz zombileri. Allah, çok iyi.
Oğlum bunlar ne lan?
Allah şunu lan, Allah. Oha çok iyi beyler. Benim yayım var ya, efsane güçlü bir şey ya. Allah. Oha geber lan.
Lan.
Bir dakika, nerede lan zombiler? Oğlum bize zombi lazım.
Çok az geliyor, çok az geliyor.
Oha Allah, patlayın lan. <laughs> İşte bu. Hayvan gibi saldırıyoruz arkadaşlar. Adamları ta nereye uçuruyoruz? Bu ne? Bu niye güçlü bir şey bu kadar? Oğlum lan. Wow. Patla. Gel buraya. <laughs> Beyler Allah pive al.
Oğlum.
Aa, oğlum bana ne vuruyorsun lan?
<laughs> Oğlum hayvan gibi vuruyoruz arkadaşlar.
Zombiyi ikiye böldüm be.
Vallahi zombileri ikiye bölüyoruz, ikiye.
Aa!
Al. Geber.
Şu örümcek, örümcek bana gelmesin arkadaşlar, lütfen yardım edin.
<laughs> Senin örümcek fobi vardı değil mi lan? <laughs> Al geber.
Oğlum hala geliyor bak.
Hadi saklanan var mı oğlum? Saklanamazsınız lan bizden. Nereye saklandınız?
Oha Emirhan.
Gel pisi pisi pisi.
O.
Oğlum şuna bakın beyler lan.
Oğlum nereye gitmiş öyle?
O ne oğlum, nereye git?
Tamam öldürdüm.
Oha, nasıl uçtu?
Öldürdüm oğlum. Oha, oğlum örümcekleri tek atıyorum yayımla arkadaşlar. Gelin lan buraya. Vallahi arkadaşlar bir şey diyeyim, bu turnuvayı kazanacağız bence. Ama birazdan böyle bosslar falan gelebilir. Böyle level sonu yaratıkları gibi. Aha ve dediğimde
Aa,
Aa geldi.
oldu. Gel lan buraya.
açtı şom ağızlı ya.
Buffalo.
Bu ne oğlum?
Gel lan buraya oğlum.
Aa,
O ne oğlum?
Bu ne lan?
yardım edin.
Geber lan Allah şunu. Beyler bir dakika çekilin. İksir atacağım. Al al.
Oğlum boğa lan bu. Baksana.
Oğlum bu harbiden Allah al sana iksir.
<chuckles>
Allah dur öleceğim.
Aa ölüyorum.
Dur öleceğim vallahi, bir dakika beyler kusura bakmayın biraz iksir attım ama. Aha ölüyor arkadaşlar, vallahi ölüyor beyler, gebertin şunu. İçinden geçelim şunu.
Allah bunu.
Yes. Aha öldürdük.
Aha.
Böyle öldürürüz lan seni.
Oh be.
İşte bu beyler, devam. Vallahi devam, hiçbir eksiğimiz yok. Bundan sonra full böyle devam etmemiz lazım. Oğlum ayvayı yiyeceğiz gibi de hadi bakalım ya. Vallahi arkadaşlar biraz zor öldürdük yani az önceki boss'u. Allah lan vallahi arkadaşlar sıradaki boss'a geldik.
Ya.
Bu ne lan? Beyler bir vurmasanıza.
Oğlum Ninja Kaplumbağaya benziyor lan.
Bir dakika bir vurmayın, şunun tipine bakmak istiyorum. Oğlum harbi ninja kaplumbağalar gibi. Beyler o zaman saldırın. Vallahi saldırmaya başlayabiliriz. Gebertelim be şunu.
Kabuğunu kıralım.
Vallahi içinden geçelim oğlum bunun. Öl lan öl.
Oğlum bir şey diyeceğim lan.
Geber.
Kaplumbağaların evi kabukların kabuklarıydı değil mi?
Evet evine evine saldırın oğlum. Evine incir ağacı dikeceğiz senin. Bu arada kaplumbağa kaplumbağa deden. <laughs> Neden kaplumbağa deden?
Aa! Ne kadar komik.
<laughs> Bu arada ölecek beyler, az öncekinden daha kolay ölüyor bu.
<chuckles>
Ve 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 yes be, geberttik.
Harbiden.
Ne oldu lan, evine girersin böyle anca. <laughs> Evet her neyse, o zaman devam, son gaz devam. Evet arkadaşlar on beşinci Tura kadar dayanmayı başardık. Hala da direniyoruz ama cidden takatimiz bitmeye başlıyor. Enerjimiz gitgide azalıyor. Beyler ne yapacağız? Ne yapacağız oğlum? Ayva yedik ha. Allah, yeni
Oha.
O boss geldi yine ya.
boss geldi. Bir dakika.
Bu ne oğlum ya?
Oha, doğa golemi geldi.
Bu ne lan?
Oğlum başlarım lan goleme. Vallahi sen golemsen biz de var ya muhteşem üçlüyüz. Ölmek üzere ve geber lan. Oha işte bu.
Aha.
O! Hadi bakayım.
Üçüncü arenaya geldik arkadaşlar. Yemin ederim beyler, paranın kokusunu alabiliyor musunuz yavaş yavaş?
<chuckles> Evet.
Oo.
Oh.
Oo var ya, işte budur arkadaşlar.
Oh. Oh.
Hadi o zaman devam. Merhaba, farklı bir şeyler var mı? Stoğa yeni yeni eşyalar geldi mi? Yok arkadaşlar, bunlar hep aynı şeyler satıyor. Oha arkadaşlar, yaratık geldi, boss geldi. Merhaba.
Oğlum bu Thanos'a
Lan ne yapıyor lan bu? Lan kusuyor.
Oğlum.
benziyor lan.
Öl lan, öl.
Oha!
Bir dakika, öl.
Oha!
Oha tek attım lan. Beyler tam zehir atarken var ya ağzına yapıştırdım bir tane.
Zehir atıyor oğlum bu. A! Ah!
<laughs>
Helal be.
Lan zehirlendim.
Vallahi devam.
Ah!
Oğlum iyi misin? Pive.
Ah, zehirleniyorum. Bana bir şey oluyor lan.
Süt iç lan, süt iç.
Ay.
Dur dur, ben sana altın elma alacağım. Dur Pive, ölme lan.
Ah.
Oğlum ölme. Ölme.
Ah, ah, tamam, tamam lan ölmüyorum ya.
Oğlum ölme lan. Dur gel. Gel gel, al ye. Al.
Ne ver ver.
Al, şifa olsun aslanıma be, şifa.
Oh, şunu yam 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 yam.
Ha oh ye.
Oh.
Kendine geldin mi?
Geldim geldim şu an. Oh müthiş müthiş vallahi.
Helal, çok iyi, tamam. Şimdi arkadaşlar saldırmaya devam be, geberin lan. Vallahi arkadaşlar var ya, o kadar motive olduk ki şu anda üçüncü arenadayız ve son beşinci arenada arkadaşlar bitiyor artık, tüm her şey bitiyor ve bir milyonun kazananı biz olacağız be, çok iyi. Beyler dayanın, o yüzden dayanın. Dayanın aslanlarım benim, yürüyün be.
Dayanmak bizim işimiz oğlum.
Aynen öyle be. Lan yeni boss geldi. Oğlum başlarım lan senin kristallerine.
Oo.
Oha. Tekza vallahi ben tam tek atacaktım, sen tek attın arkadaşlar.
Arkasından var ya baltayı bir geçirdim görmen lazım.
Helal, çok iyi. Oğlum adam niye sırtında bıçaklıyorsun ya? Vallahi yeter ya.
Oğlum sana vuracaktı.
Neyse şöyle gebertelim şunları arkadaşlar.
Seni kurtardık ya.
Ulan bizi gıdıklıyorsunuz lan. Vallahi gıdıklanıyoruz oğlum. Siz bir de böyle turnuvayı mı kazanacaksınız lan? Siz ordu olarak gelirsiniz. Biz üç kişi olarak geliriz ve kazanırız lan. <laughs> İşte bu.
Oğlum bizim üç kişimiz bütün ordulara bedel lan.
Vallahi oğlum yürü lan pive. Ağzını öpeyim sen.
Aa! O
Ee,
A, ne?
Ne?
oğlum biraz yanlış bir cümle oldu. Ağzına sağlık be.
Heh, tamam o oldu.
Yürü be.
Ağzına burnuna sağlık be.
Aa! Vur vur.
Yürüyün arkadaşlar.
Ah.
Yüreğinize, bileğinize, kolunuza, her yerinize sağlık be.
Bacaklarınıza sağlık be.
Ulan ağzınıza, ayağınız, bacak, e, dalak, böbrek, bağırsak.
Dil.
Oğlum vallahi çok abartı oldu.
Karaciğer, akciğer.
Tamam, bir yerlerinize sağlık işte ya. Vallahi ah, tamam, çok iyi ilerliyoruz arkadaşlar. Çok az kaldı.
Aa!
Kokusunu alabiliyorum. Ne oluyor? Tezgah, iyi misin?
Her yerde örümcek var.
Hayır bay sakın öleyim deme.
Yardım.
Vallahi öleyim deme. Dikkat et. Dikkat. Dikkat. Herkes dikkat etsin.
Tamam oğlum ölmüyoruz, ölmüyoruz.
Oha, yeni boss geldi arkadaşlar. Beyler bir dakika. Lan ne yapıyor lan bu? Lan küçük yaratıklar canlandırıyor.
Oğlum büyücü lan bu.
Beyler o zaman hazır mısınız? Bir dakika. Şöyle gücümü topluyorum arkadaşlar. Ah ah ah.
Aa! O, Allah belanı.
O
Oğlum.
O!
Ne yapıyorsun oğlum? Tek attın lan.
Vallahi beyler <laughs> biraz arkadaşlar tek atış bulunmaktayım.
Adamın kafasına geldi galiba.
Allah, tamam, sıkıntı yok beyler, devam, yola devam. Oha, yeni arenaya geldik arkadaşlar. Son bir arena kaldı hatta. Bu arenayı da kazanırsak bir milyon doların sahibi oluruz. bir milyon elmasın daha doğrusu arkadaşlar. Vallahi beyler aşırı heyecanlıyım, çok az kaldı ve saldırın.
Vay!
Çok motive oldum arkadaşlar. Şu anda buzul arenasındayız ve aha arkadaşlar boss geldi beyler. Çekilin şuradan.
Helal be.
<laughs> Oğlum bir
Oğlum
Aslan
şey değil.
bu var ya,
parçası.
Var ya.
sen ne ara bu kadar güçlendin çocuk?
Sakin ol oğlum.
Vallahi hayvan gibi o parayı istiyorum artık, sinirlenmeye başladım arkadaşlar. Direkt tek atıyorum herkese. Beyler oha yeni boss geldi. Beyler çekilin.
Aha.
Çekilin. Lan.
A Aha.
Lan tek atamadım.
Lan oğlum.
Aa öleceğim.
Oğlum vurma.
Kaç kaç.
Oğlum bu çok fena lan.
Kaçın. Beyler kaçın. Allah bana hayvan gibi vurdu. Vallahi Allah al. Beyler ben bunu tek atamadım. Kusura bakmayın. Vallahi tek atacaktım, olmadı.
Lan bu bayağı güçlü oğlum.
Oğlum tek atmak ne?
Oğlum aa oha.
Bu bizi tek atacak lan.
Harbi çok güçlü. Kaçın. Aa ölecek. Ulan ölecek. Ulan sen nasıl panda çıktın lan böyle? Vallahi arkadaşlar. Nasıl panda ya? Allah öl.
Ne yemiş oğlum bu lan?
Geber. Vallahi öldüreceğiz be. Ve ve ölüyor.
A ah, oh
Öldü. İşte bu be.
Aha.
be.
Tamam öldürdük arkadaşlar.
Oh.
Lan bir dakika arkadaşlar, ateş golemi geldi. Beyler bir çekilsenize, bir bana
Lan.
Oha, bu ne lan?
bırakın şunu ya. Bu sefer tek atacağım arkadaşlar. Bu sefer kendime güveniyorum.
Ama tek atamazsan bir daha da alma sen.
Atacağım oğlum. Ve o zaman Bismillahirrahmanirrahim. İman gücü, iman power ve Cerenimo. Oha.
O!
Oy.
Oğlum ben ben nasıl yapıyorum
Helal be.
Helal lan.
lan bunu? <laughs> Zıvıttı çıktı,
Oğlum sen.
Kaslardan ben de istiyorum ya.
zıvıttı çıktı. Vallahi oğlum hadi bakalım deve takalım. Lan oha beyler ne oluyor lan?
Beyler zengin olduk galiba.
Oh! Kazandık.
Kazandık.
Ha?
Tebrikler.
Vallahi kazandık.
Kazandık.
Oğlum bütün bütün paralar benim lan.
Turnuvayı.
Bütün paralar benim.
Para.
Bütün paralar benim.
Turnuvayı kazandınız diyor. Vallahi turnuvayı kazandınız diyor. İşte budur vallahi arkadaşlar. Bu elmasların hepsini kıralım beyler. Zengin olduk be.
Vallahi zengin olduk.
Zenginiz.
İşte budur. O zaman arkadaşlar hakkımızda turnuvayı kazandığımıza göre videomuzun sonuna gelebiliriz. Sağ ve solunuzdan bulunan videolara tıklayarak onları da izlemeye gidebilirsiniz. O zaman kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Cerenimo.